Altın fiyatının yüksek seyretmesi nedeniyle son dönemlerde yeniden trend olan gümüşe ilgi artıyor. Vatandaşların yakından takip ettiği altın fiyatlarında yükseliş sürerken, vatandaşlar ise yeni bir çözüm yolu olarak gümüşe yönelmeye başladı. Vatandaşlar düğünlerde, günlük hayatta ve özel günlerinde artık gümüş tercih ediyor. Bunun üzerine gümüş satıcısı düğünlerde takılan Maraş burması gibi takıları gümüş olarak hazırlayarak altın rengi ile vatandaşlara sunuyor.
Fiyattan dolayı altın çok pahalı olduğu için çoğu orta kesim ve alt kesim genelde gümüş yatırımı yapıyor. Parasının bütçesine göre, herkes bütçesine göre yatırımını daha çok gümüşte değerlendiriyor. Parası olanlar yatırım amaçlı yine gümüş talebinde bulunuyor. Şu anda işlenmemiş gümüşümüzün fiyatı ortalama 22.523 lira civarında. 2023 yılında gümüşe bayağı bir rağbet oldu. 2024'te de bu rağbetin devam edeceğini düşünüyoruz.